Atarsan tabii ki de ilgilenirim, hemen bakarım. Ayıp ediyorsun. Abi Last of Us'ta ok geliştir. Geliştiririz. Bakarız. Ayvayı yedik. Steam zamlandı ve Witcher remake geliyormuş. Witcher'a remake geliyormuş. Arkadaşlar bir şey soracağım. Neden her oyuna remake geliyor? Farkında mısınız? Şu an bir remake dönemi ya. Bayağı remake dönemi.
Dakika haberi, hiç beklemediğim, duyunca aşırı sevindiğim bir haber. Witcher birin remake'i geliyor. Hey hey hey. Normalde videoyu yapmıştım aslında. Burayı bir ek olarak yapmak istedim. Çünkü son dakika olarak duyuruldu bu. En çok remake'e ihtiyacı olan oyunlar diye bir liste yapsam ki yaptığım zaman da Witcher biri başa koymuştum. Ve en sonunda remake'inin yapıldığını öğrendim. Acayip mutluyum. Unreal
Peki bir şey diyeceğim. Witcher bir güzel oyun mu? Güzel mi yani? Harbi şey der misiniz? Kesin oyna der misiniz?
Engine beş ile baştan geliştirilecek. Yani nasıl grafiklerle, büyük ihtimal nefis grafiklerle göreceğiz. Ama daha da merak ettiğim nasıl bir oynanışa sahip olacak. İlk oyunun en büyük handikapı oynanışıydı. Hikaye olarak bence çok iyi bir oyundur Witcher bir. Ama oynanış tarafında çok büyük eksikleri vardı. Bu yüzden de şu anda oynanması zor bir oyun. Oynarken böyle delirtebilir sizi.
Evet. Ama şu an remake geliyorsa bunu düzeltirlerse o zaman bu oyun bayağı satar. Yanlış değilsem.
Baştan yapılıp nasıl bir şekilde ele alınacağını çok merak ediyorum. Çünkü Unreal Engine beşte göreceğimiz ilk Witcher oyunlarından biri olacak. Fakat bir korkum var, oyunu C D Projekt Red'in kendisi yapmayacak. Yan taraftan bir stüdyoya paslamışlar bu işi. Ama bu stüdyo çömez bir stüdyo değil, yani yeni kurulan bir stüdyo ama içerisinde Witcher iki ve Witcher üçte çalışmış insanlar da varmış.
Mert aboneliği kademe üç ve altı aylık yapmaya çalışıyorum. Dönüp duruyor. Vay, hiç bilmiyorum abi o konuyu ya.
Eski Witcher çalışanları da bulunuyor içerisinde. O yüzden güvenebiliriz. Bir de C D Projekt Red de kendi Witcher'ını geliştiriyor. Yepyeni bir Witcher hikayesine giriş yapacağız demiştim ya.
Ha, yeni Witcher geliyor.
İşte o Witcher oyunu için geliştirdikleri şeyleri bu stüdyoyla da paylaşacaklarmış.
Aa oldu abi.
Yani eş zamanlı olarak iki tane Witcher oyunu geliştiriliyor.
<laughs> Abone olanlar hoş geldiniz.
Çok heyecanlı bir haber. Hayırlı olsun tüm Witcher severlere. Bana da hayırlı olsun efendim.
Aleykümselam.
Yani görmek istediğim remake işte bu benim. Bak gerçekten bunun remake'ini görmek istiyorum kardeşim. Nasıl bir şey yapacaklar çok merak ediyorum. Şimdi videonun diğer konularına geçebiliriz. Bu videomuzun destekçisi Nvidia ve H P. H P Victus oyuncu bilgisayarımız bizden konuşuyor. Birlikte olacaktım ama başka konular gündeme gelince değineceğiz. Bugün normalde sadece yakın zamanda oynadığım Gotham Knights'ı konuşacaktım ama başka konular gündeme gelince videonun içeriğini biraz değiştirmek istedim. Çünkü maalesef korkulan şey oldu. Steam oyun fiyatlarında bir güncelleme yaptı. Steam'in oyun fiyatlarına güncelleme yapması ne demek abi?
Bu arada Steam oyun güncellemesi yaptığı halde yine kuru ucuzdan yapıyor bak adamlar. Yani normalde bir nokta sekizdi, şimdi on yaptılar. Yani yine aslında uygun bir fiyat yapıyorlar ama yavaş yavaş artık bize yansımaya başlar. Bir de bazı arkadaşlar harbiden yanlış anlamış. Yani bakın, bazı arkadaşlar sadece şey sanmış. Göstereceğim bir dakika. Left four Dead mesela. Sadece Left four Dead serileri, işte Steam'in serileri, Counter Strike'da mantıkta sen. Hayır. Bu kur her şeyi etkileyecek. Yani atıyorum normal bir oyun normalde otomatik fiyatlandırma yaptığında bir oyunu on dolar olarak yapıp diğer ülkelere özel fiyatlandırma yapmayıp uğraşmayıp otomatik fiyatlandır dediği zaman Steam'e, Steam otomatik on doları bir nokta sekiz ile çarpıp bize on sekiz lira olarak geliyordu. on dolarlık bir oyun. Artık on çarpı on olup yüz lira olarak gelecek. Yani yirmi liralık bir oyun beş katına çıkıp bize yüz lira olarak gelebilir. Ee, bu fiyatlar zamanla değişecektir diye düşünüyorum.
O yüzden şu an artmadığını düşündüğünüz ve oynamak istediğiniz bir oyun varsa bence alın. Eğer özel fiyatlandırma yapmıyorsa oyun.
Abi? Normalde Steam'e siz bir yapımcı olarak oyun yüklediğinizde Steam her ülkenin kuruna göre bir fiyat politikası
Açıklıyormuş zaten. <laughs>
sunuyor size. Atıyorum Amerika'da bir oyun yapımcısısın. Oyunun fiyatını da yirmi dolar olarak belirlemişsin Amerika'da ama Brezilya'da hangi fiyattan satacağını bilmiyorsun. Türkiye'de hangi fiyattan satacağını bilmiyorsun. Yani dünyanın dört tarafındaki ülkelerin dolar endeksine bakma imkanın yok. Steam de bunu bildiği için yapımcılara otomatik olarak bir fiyat önerisi sunuyor. Atıyorum diyor ki işte oyunun Amerika'da yirmi dolarsa sen bu oyunu Türkiye'de altmış liraya sat. Oyunun altmış dolarsa doksan liraya sat. Böyle önerilerde bulunuyor. Genelde de bu önerileri yaparken bir dolar eşittir bir buçuk ile beş lira arası gibi bir
Heh, bir de şöyle bir şey var. Bu özel fiyatlandırmayı yapmayanlar genelde zaten e, Triple A denilen firmalar değil. Yani Triple A firmalar dışındakiler yapıyor bunu. Triple A firmalar da işte Uncharted, Uncharted büyük bütçeli oyunlar zaten onlar özel fiyatlandırma yapıyor. O yüzden onları almaya, almayın yani. Onların fiyatı zaten günceldir.
bir şeyi baz alıyor. Ve bunu uzun yıllardır bu şekilde yapıyor. Türk liramızın değer kaybetmesine rağmen Steam bununla alakalı değişiklik yapmadı ama bekliyorduk yapmasını. Çünkü zaten artık firmalar Steam'i dinlemeyip kendi fiyatlarını koymaya başlamışlardı.
Tabii.
Ya düşün abi, Türkiye'den sen bin tane oyun sattım diyorsun. Oh para gelmiştir diye bakıyorsun oradan, bir bakmışsın gelen para çok az. Öyle olunca da fiyatını değiştiriyorsun. Bir de Türkiye'deki fiyatların ucuzluğu sebebiyle yurt dışından da Türkiye tarafından oynanan bayağı bir oyuncu dadandı. Bunun da haberlerini iletmiştim geçtiğimiz haftalarda. Fakat yine de Steam'in bu kur üzerinden fiyat önerisinde bulunması bizim için değerli bir şeydi. Çünkü hala daha uygun fiyata oyun alma şansını veriyordu bize. Böyle büyük oyunlar çok fazla Steam'in önerdiği fiyatlara bağlı kalmasalar da, çünkü büyük firmalar neyin ne olduğunu biliyorlar tüm ülkelerde ve ona göre de kendi fiyatlarını belirliyorlar.
Vardı evet. Bölgesel.
Fakat arada derede kalan oyunlar için Steam'in önerdiği bu fiyatlar bize ucuz oyun getiriyordu. Ve bu durum değişti. Evet, Steam artık sekiz ila on bin lira arasında bir fiyatlı öneri yapıyor. Hala da mevcut dolar kuruna göre tabii ki de uygun. Fakat öncekine nazaran kaç kat artış var burada. Şu an hala daha uygun fiyatlı oyunlar piyasada geziyor. Özellikle erken aşamada bir oyun gördüyseniz, almak gibi planınız varsa acele etseniz hiç fena olmaz. Çünkü henüz tüm herkes bu önerilen fiyatlara geçiş yapmadı. Ama üç ay sonra, dört ay sonra, beş ay sonra, altı ay sonra ya da yani elbet herkes bu fiyatlara bir şekilde geçecek.
Bir ay sonra, iki ay sonra aynen öyle.
Tabii ki de Steam'in böyle bir fiyat politikası uygulaması diğer tarafı da etkileyecektir. Yani Epic Games'le Steam'le aynı fiyattan çıkan oyunlar daha pahalı çıkmaya başlayacaktır. Ya bu dalga bir şekilde her tarafı etkileyecek. Burada Steam'e de bir şey diyemiyorsun.
Tabii her yer buna uyacak.
Yapımcılarına da bir şey diyemiyorsun çünkü mevcut durumda adam da kasasına bakıyor.
Evet abi, adamların bir suçu yok yani.
E kur böyleyken de adam dolar olarak ben senden çok az kazanıyorum diyor. Ben bu sefer kar edemiyorum diyor ve fiyatı yükseltiyor.
Aleykümselam.
Yani şu anda artık P C tarafı da konsollardan çok farklı olmamaya başladı. Yani konsolda oyun fiyatlarının hep pahalı olmasından bahsediyorduk ama P C tarafındaki fiyatlar da oraya eşitlendi neredeyse. İşte yakın zamanda bahsettiğim Modern Warfare iki örneği, Modern Warfare ikinin bin yüz lira gibi fiyat olması ki tüm büyük oyunlar artık bin liraya yaklaştı fiyat olarak.
Ah lan.
P C tarafında uygunu oyun almak gibi bir alternatif yavaş yavaş azalacak yani.
Aa dün e, dünkü arkadaşlardan biri Modern Warfare hediyemizi istememiş. Chatten başka kişiye verin lütfen demiş. Video bitince hatırlatın. Bir kişi daha şey yapalım. Bir kişi daha alsın. Ona verelim. Öyle yapalım. Modern Warfare ikiyi bir kişiye daha vereceğim yani. Haberiniz olsun.
Video bitince hallederiz onu.
Yani Game Pass gibi servisler var. Bu servisler vasıtasıyla hala da oyuna erişmek mümkün olabiliyor uygun fiyatlarda. Ama bir servise bağlı kalıyorsun. Ben bir servise bağlı kalmak istemiyorum dediğin zaman gene fiyatlar yani uçuyor. Tabii bunun üzerine böyle yorumlara falan da baktım. İnsanlar ne konuşuyor ne diyor diye. Herkes tabii ki üzgün. Tabii Steam uzun süredir bu fiyatlara dayandığı için teşekkür eden de çok fazla insan gördüm. Ki evet, hakikaten de bu değişikliği hemen yapmamaları bize ciddi anlamda avantaj sağladı.
Evet, teşekkür eden de çok var. Abone olanlar hoş geldiniz.
Yapılan değişikliğin ütopik olmaması da sevindirici. İyi yandan bakmaya çalışarak söylüyorum bunları. Sonuçta gerçekçi bir fiyatlandırma yapılacak olsa çok daha yüksek bir fiyat önerisi de bulunabilirdi. Ama yine sekiz on bir lira arasında tutması bir noktada bizim için sevindirici.
Aynen öyle.
Çünkü hala da kısmen de olsa erişilebilir bir fiyat çıkarabiliyor
Evet, ne olursa olsun yine tam doğru fiyattan vermiyor yani aslında. Yine iyi bir şey bizim için ama kötünün iyisi mi denir? <laughs>
karşımıza. Pahalı ama on sekiz lira önermesinden iyi. Tabii yine saçma sapan bir sürü yorum da gördüm. İşte pahalıysa almayın abi. Pahalıysa alınmasın o zaman. Pahalıysa bilmem ne. Oyunları da herkes almayı versin. Cartut gibi böyle konuşan dengesiz bir sürü insan da gördüm. Yani bu insanlar için artık ekstra bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü mevzunun özü ortada. Herkes neyin ne olduğunu biliyor. Bir de artık bu insanlara ulaşmak zor. elli kere anlattığım şeyi bir daha elli beşinci kere anlatmayacağım yani. Ya da anlatacağım lan oğlum, oyun dediğin şey pahalıysa almayın o zaman diyeceğim bir şey değil kardeşim.
Öğrenci evi hoş geldiniz.
Oyun almak bir amaç değil. Oyun almak pahalıysa alınmasın falan. Öyle bir şey değil lan.
Abi oyun bir eğlence aracı ya. Millet stresini atıyor ya. Yıllar boyunca bu budur amına koyayım oyun. Stresini atarsın. Eve geldiğinde şöyle bir saat bir oyun oynarsın. Bir hikayeli oyun atarsın. Sevdiğin bir oyunu alırsın. Oyun almayı bile almayın. Ne bileyim ya, oyun bile alınmayacak raddeye mi geldik ya?
Oyun var orada, alırsın geçersin yani, bu kadar basit bir şey bu.
Aynen öyle.
Yani öyle olması gerekiyor en azından ama bizde fiyatlar abartı.
Öyle olması lazım.
Neyse, bunun üzerine şimdi konuşmayacağım daha fazla. Başka konulara, heyecan verici muhabbetlere geçmek istiyorum. Biliyorum bu konular can sıkıcı konular ama bahsetmeden de geçmeden olmuyor. En azından
O dünkü şey gibi işte o ya, su su içmeyin kardeşim. <laughs> Hani o kadar net bir örnek değil ama o dayı nasıl bir kafa dedi, şey diyor da su içme kardeşim.
mevzudan haberi olmayanlar ve bir anda bu oyunlar niye böyle pahalı oldu diye düşünenler varsa, hani ne olduğunu anlamayanlar varsa onlara açıklamış olalım bu durumu. Bir efsane geri dönüyor. Resident Evil dört Remake. En sonunda bu da uzun bir oynanış videosuyla karşımıza çıktı ve gösterdikleri oynanış videosu beni çok heyecanlandırdı.
İşte bu. İşte bu.
Fiyatlardan hemen sonra böyle bir konuya geçiş yapmak ve bu konuya heyecanlanmak garip gelebilir ama ne yapalım abi, yani bu kanalda da böyle eğleniyoruz işte, oyunlara bakıyoruz, eğleniyoruz, bir şey yapıyoruz. Siz de kafanızı dağıtıyorsunuz. Bu Resident Evil dört benim için hayatımda oynadığım en iyi oyunlardan biridir bu arada. Daha önce de yaptığım listelerde hep ilk ona koymuşumdur
İlk oda koydum da peki abi hemen bölüyorum, bir şeye bakacağım. Ee, daha satın alamıyoruz değil mi hala? Bu normal dört. Remake'ini hala şey yapamıyoruz değil mi? Lan. Remake'i hala, aha çıkmış lan. Ön sipariş verebiliyormuşuz, tamam. Acaba mesela şu an verip almak mı lazım? Deluxe Edition'da ne oluyormuş? Ön siparişi gelmiş. yirmi dört Mart.
kendisini. Bu yüzden de remake
Alınabilir, alınabilir, evet. Alacağım muhtemelen.
karşı büyük bir önyargı taşıyordum çünkü benim için özel olan bir şeyin remake'inin de iyi olmasını bekliyorum. Videoda gösterdikleri sahne beni çok duygulandırdı çünkü zamanında ben bu oyunu oynamak için PlayStation iki almaya çalışmış ve kırk takla atmıştım. Şimdiki bu oyun her yerde yoktu. Şimdi P C'de çatır çatır oynayabiliyorsun veya her platformda oynayabiliyorsun. Artık Resident Evil dördü oynayamayacağım bir telefon kaldı galiba.
Tankir hoş geldin yirminci ay.
Telefona çıkmadı herhalde. Ama o dönemde oyunu oynamak ve erişmek çok can sıkıcı olduğu için oynadığımda acayip heyecanlanmıştım.
Aleykümselam.
Yani çok heyecanlı bir şekilde başlamıştım oyuna. Ve bu köy sahnesine geldiğimde, şu an remake'te gördüğünüz köy sahnesine geldiğimde dumur olmuştum. Çünkü burası oyunun başıydı ve o kadar zordu ki. O kadar garip gelmişti ki bana bu. Ben o dönemki toy kafamda şunu düşünmüştüm. Ekranda bir düşman varsa bu düşmanların hepsini öldürmem gerekiyor.
Hayır.
Kafamdaki mantık bu şekilde işliyordu. Ve öldürmem gereken düşmanlar varsa da oyun bana onları öldürebilecek ekipmanı zaten verir diye düşünüyordum. Ama Resident Evil dördün bu kısmında öyle bir şey vermemişti oyun. Elimde böyle üç dört mermi vardı ama ekranda gördüğüm
Bu oyun çok zor baba. Ben ne zor oyunlar bitirdim.
düşman sayısı yirmi idi. Başladım abi oynamaya, öldürmeye çalıştım buradaki düşmanları, yok iki dakikada böyle pataklayıp gönderdiler.
Ben seviyorum Resident Evil'ları ya.
Bir kere daha denedim, bir kere daha öldürdüler. Dedim ki burada başka bir şey var, ben etrafı araştırayım ama etrafı araştırırken peşimden bir sürü zombi de koşuyor.
Aleykümselam.
Lan bir panik oldum, oraya kaçıyorum, buraya giriyorum, çıkıyorum. Artık yani insanları öldürmeye çalışmıyorum, tamamen kaçmaya çalışıyorum. Kaçıyorum ve hayatta kalıyorum. Arada dönüp iki el sıkıyorum, tekrar kaçıyorum. Yan binaya giriyorum, o binanın çatısından atlıyorum, o binadan oraya atlıyorum falan.
Balta falan atıyorlar lan.
Aa diyorum bir şey buldum, onu alıyorum, onu kullanıyorum falan. İnanılmaz gergindim. Ve ben daha önce bir oyunda bu gerginliği bu şekilde yaşamamıştım. Yani bir panik gerginliği vardı burada. Silent Hill oyunları da benim döneminde çok etkilemişti ki Silent Hill'leri daha önce oynamıştım. Ve ciddi korkutmuşlardı beni ama orada psikolojik bir baskı vardı. Burada ise bir panik havası var. Yani panik olarak kaçıyordum sağa sola. Ve bu sekansı bitirdiğimde, üzerinden de zaman geçtiğinde anladım ki yapımcı bunu bilerek koymuştu buraya ve o panik havasını bize erken safhada yaşatmaya çalışmıştı. Ve o bölümü hiç unutmadım biliyor musunuz? Yani yıllar sonra bile hala da benzer türdeki oyunlara bakınca anlayabiliyorum oradan ilham alan oyunları.
Hüseyin hoş geldin.
Oyuncuyu oyunun en başına çaresiz bir duruma
Şimdi bu artık remake'i. Bu oyunun bir de remastered'ı mı vardı önceden? Bu remake'i. Bundan önceki gelen de remastered mıydı?
sokmak inanılmaz bir oyuna giriş havası yakalattırıyor. Riskli bir oyun tercihi bu arada. Bu dönemde bence bunu tercih yapabilecek büyük firma çok yoktur. Çünkü büyük firmalar artık şunu düşünüyor. Aman abi oyuncuları kaybetmeyelim. Oyuncuların elinden biraz daha tutalım. Oyuncuların elinden biraz daha götürelim. Şimdi oyuncuya bu kadar büyük bir zorluk verirsek oyunun başında hemen afallar falan. Kesin bunu düşünüyorlar. Ama o dönemde bunları düşünmeden yapımcı kendi kafasındaki o hissi vermek için böyle bir bölüm tasarlamıştı ve o panik havasını verdi.
Oy. Onu direkt yapacağım o hareketi. Bunu unutmam. Ne güzelmiş lan.
Dönemde bunları düşünmeden yapımcı kendi kafasındaki o hissi vermek için böyle bir bölüm tasarlamıştı ve o panik havasını vermişti. Şimdi oynadığınız zaman bunu hissetmeyebilirsiniz veya ben şimdi anlattığımda bu duygu size tam geçmeyebilir, çok normal ama o dönem için düşünün bunu.
İyiymiş ha. Aleykümselam.
iki bin başlarından bahsediyorum yani. O dönemde bunu görmek bünyede bir şok etkisi yaratıyordu. Sonradan bu duyguyu taklit etmeye çalışan oyunlar çıktı. Hatta bu oyunlardan biri de Resident Evil Village. Bildiğiniz abi Resident Evil dörtteki o köy atmosferine benzer. Yani az
Village mükemmel bir oyundu ya. Harbiden mükemmel bir oyundu be.
mühimmat, çok düşman, panik halinde kaçma havasını vermeye çalıştı Village. Tabii ki de Resident Evil dört bu açıdan ilk olduğu için benim için hep yeri ayrıdır ama Village'da da bunun taklit edildiğini görmek, Village'da da bunun farklı bir şekilde uygulandığını görmek hoştu. Neden bunu anlattım? Çünkü remake'te de gösterdikleri bu kısım yani nostalji damarımı kabarttı. Güzel yerden vurdular beni. Oyunun bu arada grafikleri inanılmaz iyi gözüküyor. Tabii beklediğimiz şeylerden bir tanesi bu zaten. Grafikler coşmayacaksa, oyun teknik anlamda seviye üstüne seviye atlamayacaksa remake yapmanın bir anlamı yok zaten. Fakat sadece bunda sınırlı kalmamışlar tabii.
Aynen öyle.
Oynanış tarafında da değişikliklere gitmişler ve bu Değişikliklerin bazıları biraz garip de duruyor. Genel anlamda oyun aslında hala da zombilerle kaçtığınız, mücadele ettiğiniz, envanter dizdiğiniz bir oyun. Ama mesela bir parry sistemi eklemişler. Kendinizi savunma sistemi. Ve bu sistem oyunu bayağı değiştirebilecek bir sistem. Çünkü önceki oyunda testereyle bir düşman karşına geldiğinde kaçman gerekiyordu. Yani ya üzerindeki mermiyi boşaltacaktın testereli
Tipe bak oğlum, bu ne lan?
düşmana ya da kaçacaktın. Burada ise düşman sana saldırdığında elindeki bıçakla savunma yapabiliyorsun. Çok enteresan. Yani bu oyunu bayağı kolaylaştırabilir, değiştirebilir, farklı bir havaya da sokabilir. Ciddi bir değişiklik çünkü. Bununla alakalı neyi seçeceğimden tam emin olamadım. Oyunu biraz daha böyle nasıl diyeyim size cheesy yapmış gibi geldi bana ama sonucu
Ne? <laughs> Çakıyla testereyi mi durduruyoruz?
oynayınca göreceğiz hep beraber. Onun dışında Resident Evil dördün bu atmosfer
O biraz saçma olmuş lan. <laughs> Biraz saçma olmuş.
değişikliğine uğraması tabii hoşuma gitti. Daha önce elli kere oynayıp bitirdiğim bir oyunu bir de yeni grafiklerle yeniden yorumlanmış halde oynamak ne hissettirecek ben de merak ediyorum. Yalvarıyorum böyle oyunlar yapmayı bırakın. Gotham Knights. Allah'ım gerçekten gına geldi. Bir tane daha iki kişi ilerlemeli, dört kişi ilerlemeli oyun görürsem kusacağım. Hayır, tutturan da çok az bu tarz oyunları ama inatla herkes bu yola baş koymuş gidiyor. Aha bu da iki kişi ilerlemeli oyun abi, Gotham Knights. İnsanlar bu oyunu Batman Arkham serisinin devamı gibi görüyor ama bu biraz hatalı bir görüş. Çünkü alakası yok Batman Arkham serisiyle bu oyunun. Direkt devam falan değil. Bayağı kendi başına bir oyun bu işte. Bu ekrandaki dört karakterden arzu ettiğinizi seçiyorsunuz. İster tek başınıza ister arkadaşınızla da oyuna dalıyorsunuz. Tek bir karaktere bağlı kalmak zorunda değilsiniz. Bu arada öyle saniye başı karakter değiştirmeseniz de üstünüze döndüğünüzde başka bir karaktere geçebiliyorsunuz. Şimdi Gotham şehrindeyiz. dört farklı karakter var dedik ve Batman yok. Neden Batman yok?
Peki oynadınız mı mesela, nasıl? Chat'te oynayan var mı bunu? Nasıl baba? Yani keyifli mi yoksa yok abi seni sarmaz mı? Kötü.
Çünkü yapımcı ekip Batman'i koymak istememiş. Online bir oyun yapıyorsunuz abi. Batman'i de işin içine kattığınız zaman bu online oyunda herkes Batman'i seçer diye büyük ihtimalle Batman'i elemişler.
Ha.
Bir de şimdi Batman'i koyarlarsa insanlar Arkham oyunlarıyla direkt karşılaştırabilir diye de korkmuş olabilirler. O yüzden de biraz daha riskli ama öte yandan da kendilerince garanti olan bir yolu seçip Batman'i kenara koymuşlar. Gotham Knights kabaca size nasıl anlatayım abi? Açık dünyada bir sağa bir sola gittiniz. Giderken de adam dövdünüz. Klasik böyle hani buldum adam döveyim bari deyip dövdüğünüz. Bol bol yan görev ana görev yaptınız. Bunları yaparken de karakterinizi kastırdığınız, yeni zırhlar düşürdüğünüz bir oyun kendisi. Amacınız karakterlerinize seviye atlatmak, bunu yaparken de ana hikayede ilerlemek, yan hikayelerde ilerlemek. Oyunun başarılı
Sarmaz gibi duruyor ya. Ne diyorsunuz? Biraz yani öylesine yapılmış bir oyun gibi. Bir de beş yüz lira mı?
yaptığı şeylere gireyim. Şimdi ana hikayesi ve görevleri böyle bir online oyun için fena değil. Bunu söyleyeyim. Genelde bu tarz online oyunlarda hikaye sunumuna, hikaye anlatımına, ana hikaye görevlerine falan çok böyle özen gösterilmez ama burada gösterilmiş. Hakkını yemek istemiyorum. Ama bakın online oyunlar içerisinde iyi diyorum. Yoksa hikayeli bir oyuna kıyaslarsanız bunu tabii ki de beğenmezsiniz. Ancak bu oyunu alıp da hikayesi için oynar mısınız? Tabii ki de oynamazsınız. Kimse size bu oyunu hikayesi için alıp oynayın diye de önermez. Oyunun vurucu olmaya çalıştığı kısım aksiyonunda yatıyor aslında ama burada
Abi bak bu iki kişilik hikaye oyunlarını en iyisini şeyler yapıyor. Neydi o? Kordi ile oynadım, bir de Tuğkan abiyle oynadım. Aynı firmanın farklı oyunları. Neydi o oyun? E A'in E A'in yaptığı A Way Out. Ama E A'de başka bir firma yapıyordu. Ne oldu lan? Hazelight, Hazelight.
Abi bu firma yapıyor bak. It Takes Two, A Way Out. Çok güzel oyunlardı. Eğer harbiden arkadaşınızla bir oyun oynamak istiyorsanız, sevgilinizle olur bu arada. Yani birisiyle bir oyun oynamak istiyorsanız beraber yüzde yüz A Way Out'la şeyi oynayın. Bir de bu oyunu satın alırsanız arkadaşınızın almasına da gerek yok. Yani yüz doksan dokuz liraya alıyorsun. Arkadaşınla oynuyor. Bak bu oyunu arkadaşınızla oynayın. Şu oyunu sevgilinizle oynayın. <laughs> Bu biraz sevgilinle oynanılacak bir oyun arkadaşlar.
This is Josef Fares, game director at Hazelight, and I'm here to show you gameplay of It Takes Two.
İkisi de yok abi.
The game is a co-op action-adventure platformer with a focus on marrying the story.
Çok güzel oyunlardı. Harbi çok öneririm. Harbiden öneririm.
Burada da işleri maalesef iyi kotaramamış. Ya ben ilk oyunu Nightwing'le oynamaya başladım. Dedim hani Nightwing'i seçeyim, onunla başlayayım. Abi ilk saniyeden etrafta gezmede falan direkt dumur oldum lan. Çünkü kontroller o kadar küçük geldi ki. Normal yürürken bile garip garip yerlere takıldım. Ne bileyim bir asansör çağırmak için tuşa basacağım. Onda bile tuşa en doğru açıdan yaklaşmam gerek ki çağırabileyim. Şuradadır işte tuş, basıver, yok illa dibine gireceğim.
Ay kanser eder lan.
Bu kütüklüğe alışmak ciddi anlamda zorladı ya. Sonra aksiyona girdim, ikinci darbeyi orada yedim. Çünkü karakteri sanki ben kontrol etmiyor gibiydim. Bir tane tuşa basıyorum abi hani vurması için. Karakter taklalar atıyor, <laughs> hareketler yapıyor lan ne oluyor, bir tane tuşa bastım. Böyle tribe girmiş gibi hareket ediyor. Bu yüzden de oyunun ilk saatlerinde ritmimi bir türlü bulamadım. Kaçış hareketleri garipti. Oyun akmıyor gibi geliyordu bana. Sonra karakterleri geliştirdim. Farklı tipler denedim ve oyuna biraz daha ısınmaya başladım. Zaten oyunun en büyük avantajı farklı karakterler sunması aslında.
Aleykümselam.
Çünkü bir tanesinden hemen sıkılıyorsunuz. Aa diyorsunuz şunu bir deneyeyim, onu deniyorsunuz. Bir iki saat onunla oynuyorsunuz. Yeni hissettiriyor size. Aa şu neymiş, bu neymiş falan derken dört karakter arasında böyle dönüp dönüp durdum. Tek bir tanesini iki saat aralıksız oynadıktan sonra öf öf demeye başladım ama onu söyleyeyim yani. O yüzden iki saatte bir karakter değiştirdim. Ama maalesef bu dört karakteri toplasanız bir Batman edecek kadar oynanışa sahip değiller. Bir yerden sonra sizi kavrasalar bile çok hızlı bir şekilde baymaya sebep oluyorlar. Çünkü karakterleriniz yeterince aktif harekete sahip değiller. Oyunda farklılık yapacak yeteneklerinize gerçek anlamda ulaşmak için ciddi süre geçirmeniz lazım. on on beş saat kadar. Bunun sebebi de oyunun online yapısı. Zaten bu yüzden bu tarz oyunlara sinir oluyorum. Yapımcılar önce online olarak oyuncuyu nasıl kastırabiliriz düşünüyorlar. Ondan sonra oyun yapmaya başlıyorlar. Yani amaç iyi bir oyun sunmak değil de adamı kastıracak bir şeyler vermemiz lazım oluyor.
The Office hiç izlemedim.
Öyle olunca bir dolu gereksiz challenge var, bir dolu gereksiz yan görev var. Güzel şeyler de var ama boş şeyler de çok fazla. Ve iki tane güzel yetenek göreceksin diye bir oyunda on on beş saat vakit geçirmek yani beni yoruyor arkadaşım. Açık dünyada mesela sağa sola gitmek işkence gibi. Bunun için bize bir motor vermişler abi. Motorun sürati ya bu kadar yavaş bir motor olamaz. Ben hayatımda daha yavaş motor çok az görmüşümdür oyunda. Mafia birdeki motorlar ki oyun kaç yılında geçiyor biliyorsunuz, bundan daha hızlıdır yemin ediyorum. Açık dünyadaki kaplamaları yükleyemedikleri için olsa gerek çok büyük bir hız yapma şansı vermemişler oyuncuya. Çünkü çok hızlı gidersen harita yüklenemeyecek yeterince iyi bir seviyede. Yani teknik olarak bir sıkıntı var.
Ha.
O yüzden bence motor hızlı gitmiyor. Hadi diyorsun motoru bırakayım, grapple hook var. Kendini böyle sağa sola atabiliyorsun. Batman oyunlarında da vardı önceden. Abi kullanması görsel olarak o kadar kötü ki. Karakter sanki böyle grapple hook'la süzülüyormuş gibi değil de Arkham oyunlarında hatırlarsanız grapple hook kullanırken Batman süzülürdü gerçekten. Işınlanıyormuş gibi gidiyor. Yani duvara böyle yapışıyormuş gibi dümdüz gidiyor. Ya bu yüzden de açık dünyada gezmek, parkur yapmak falan hiç keyifli değil. Oyundan gerçekten zaman zaman keyif aldığım iki nokta
Bak o mesela şeyde çok iyiydi.
Şeyde o çok iyiydi mesela, o Spider-Man'e girdim ya, size test etmek için göstermiştim. Bak mesela Spider-Man'de boş boş yarım saat dolanıyordum. Çok keyifli oluyordu.
oldu. Bir, yeni aksiyon hareketleri kazanıp onları denediğim zamanlarda keyif alabildim. İkincisi de karakterimi kostümize etmekten keyif alabildim. Gerçekten tek eleştirmeyeceğim yani hakkını vereceğim yani kostümizasyon olur. Çünkü ciddi anlamda fazla zırh koymuşlar oyuna. Farklı farklı zırhların ufak tefek tipleriyle oynayabiliyorsun, renkleriyle oynayabiliyorsun.
Bat- Batman Arkham oynamadım ben.
Bu güzel. Zaten online bir oyunda buna da özen göstermeyeceğini de neye göstereceğim onu da bilmiyorum gerçi. Aksiyon tarafında da zaman zaman keyif alıyorsun dedim ama o kadar hızlı bayıyorsun ki çünkü düşmanlar gerçekten de çok sıkıcı. Bazı düşman tipleri var abi, dövmek için on saat beklemen lazım. O sana vuracak, kaçacaksın, sonra sen ona aynı şekilde vuracaksın, bir daha bekleyeceksin, o sana vuracak. Ya bu düşmandan bir kere dövünce okey bir şey demiyorsun ama iki kere, üç kere, beş kere, on kere gelince arka arkaya artık eh diyorsun yani. Sonuç olarak eğer Gotham'ın hastası değilseniz, ben Gotham dünyasına bayılıyorum demiyorsanız abi bu oyuna çok yaklaşmayın. Ama o dünyayı seven için keyif alınabilecek şeyler sunuyor içerisinde.
Beni sarmaz o zaman.
En azından bu dört karakterle oynama imkanı veriyor. Hani bu karakterleri seviyorsan başka nerede oynayacaksın değil mi? Burada oynayacaksın işte. Oyunu konsolda oynamayı düşünen varsa otuz F P S sınırı var, onu söyleyeyim bu arada konsollarda. Ben denemedim bizzat ama otuz F P S sınırı aksiyon oyunu için can sıkıcı olabilir. Ben P C'de oynadım. P C'de şöyle bir sıkıntı var abi. Her güncelleme geldiğinde kırk gigabaytı baştan indirmen gerekiyor. Delirtti beni bu durum.
Oha!
Lan oyunun bana inceleme sürümü geldiğinden beri dört kere güncelleme yedi. Hepsi kırk gigabayt. Bu ne ya? İndir indir bitmiyor. Sonuç olarak sevgili yapımcılar lütfen artık şu olaya son verin. Yani insanlar birlikte oyun oynasın diye garip garip online oyunlar çıkarıp durmayın. Vallahi emeğinize üzülüyorum ya. Tutmuyordu oğlum bu oyunların büyük çoğu. Büyük zarar ediyorsunuz. Çünkü anlıyoruz yani. Sizin amacınız iyi bir oyun yapmak
Outlast'ın yeni oyunu yarın çıkmıyor, hayır. O kapalı betası.
ziyade insanları bir arada nasıl uzun tutabiliriz? Oh, e bu da direkt belli oluyor yani. Şimdi gelelim H P Victus oyuncu bilgisayarına ve bize sunduklarına. Bir oyuncu notebook'u seçerken çok neye dikkat ediyoruz? Dikkat ettiğimiz ilk şey ne
Güzel videoydu kral, eline sağlık. <clears throat> Bu şey ee,